Nursema, sizinkilerden haber var mı?
Hayır yok.
Herkesin biraz zamana ihtiyacı var anne.
Benim anlamadığım, senin annen ta başından beri Firaz'ı istiyordu. Şimdi ne değişti de bu evlilik onların nezdinde istenmeyen evlilik oldu. Ben o arayı kaçırdım.
Asude Hanım hiç bu konulara girmesek olur mu? Çünkü benim hem kendi aileme karşı hem de size karşı bazı konularda mahcubiyetlerim, bazı konularda da kırgınlıklarım var. Ben diyorum ki zamana bırakalım. Belki her şey düzelir.
Bize ne kırgınlığın var ki ben anlamadım.
Karım, bugün şirkette bir çalışmışım. Üf, fırtına gibi oradan oraya oradan oraya. Ben böyle çalışmaya devam edersem yakında ihya ederim bizi ha.
Hadi inşallah bakalım. Maaşla nasıl yaşanıyormuş bir gör.
Ben de çalışmaya başladım. Bir şeyler çizmeye başladım yani.
Aha, süper. Ne zaman açacağız dükkanı?
Ona daha biraz var hayatım.
İki dükkan yan yana olmaz. O kıza da ayıp. Senin yüzünden koskoca otelde kıza yer verdik. Şimdi atsan atılmaz, satsan satılmaz.
Allah Allah, sen de ne at ne sat Asude Hanım. Bırak herkes işinde gücünde ne güzel geçinip gidiyor işte.
Ah Firaz ah.
Ah anne ah.
Ben amcamdan onay aldım zaten.
Yani bize laf düşmez.
Estağfurullah öyle bir şey demedim.
Ben senin için söylüyorum Nursema. Defne ile yan yana çalışmak seni rahatsız etmiyorsa git dükkanını aç. Ama sen o kızı Firaz'ın kolunda gördün. Bu seni rahatsız etmiyorsa ne âlâ.
Haydi ben kaçtım, şirket beklemez.
Aa, gözlerim yaşardı doğrusu.
Bekle ben de geleceğim şirkete.
İyi.
Vallahi çocuklar, sağlı sollu beni şaşırtıyorsunuz bugün.
Artık yeter, sıkıldım ben de. Ben kendime yapacak bir şeyler bulurum orada.
Gökhan'cığım, bugün ben zaten şirkete gelmeyeceğim. İşlerim sana emanet.
Ne? Gelmeyeceksin mi sen mi şirkete? Ne oldu kız? Erken emeklilik mi?
<laughs> Çok komik. Cemiyetten bazı arkadaşlarım gelecek bugün. Nursema ile tanışmak istiyorlar.
Benimle mi? Tamam, seve seve.
O yüzden asistanım bizim markanın bazı kıyafetlerinden getirdi, onları giyersin. Böyle süklüm püklüm çıkma karşılarına.
Laf mı bu? Benim karım her haliyle güzel.
Canım karına bir şey söylemedik. Ama o burada sadece senin karın olarak yaşamıyor. Beni de temsil ediyor. İnsanlar Asude Hanım'ın gelini diye konuşacaklar. Firaz'ın karısı diye değil.
Yok. Ben kimsenin bir şey olarak anılmak istemem. Ben Nursema olarak anılmak isterim. Ama siz yine de müsterih olun Asude Hanım. Ben sizi utandırmam. Geçireyim seni hayatım.
Çok da alınganız.
Asude, düğün ne zaman?
Vallahi ben o işlere karışmıyorum hayatım. Çocukların bileceği iş. Değil mi Nursema?
Hı hı, tabii.
Yaza size yakışır bir şey yaparsınız herhalde.
Bakalım. Kısmet.
Nasıl tanışmıştınız?
Biz Asude Hanım'la aslında beraber çalışıyorduk. İş yapıyorduk. Ben hat sanatçısıyım. Onun eşarplarına hatlarımdan tasarımlar yapıyordum.
Şimdi çalışmıyor musun?
Ayol Firaz'ı kapınca kim çalışsın? <laughs>
Ne münasebet. Çalışıyorum tabii ki de. Yani hatlarımı yapıyorum.
Biz de görebilir miyiz?
Tabii. Yani eski hatlarım burada değil, daha getirmedim ben. Yukarıda ama bir tane var. Tamamlamadım. Tam değil ama.
Olsun, biz yine de görelim.
Hı, tabii.
Asudeciğim, gelinin iyi, hoş ama yaşı Firaz'dan biraz büyük değil mi?
Canım yaş mı kaldı?
Ne bileyim ben, bana biraz büyük geldi. Ama iyi kız, sanatçı falan. <laughs> Sen seversin öyle şeyleri.
Kendini geliştirmiş. İyi bir hat sanatçısı. Yaş konusuna gelince de Firaz'ın bileceği iş. Sonuçta koynuna alan o.
Karım.
Canım. Bunlar bana herhalde. Teşekkür ederim.
Senin kadar güzel olmasalar da.
Ne oldu kız? Cemiyet mafyası seni boğdu boğdu duvara attı değil mi? Koruyamadım dostlar karımı.
Yok ya. Yani normal insanlardı. Sadece benim pek alışık olmadığım tipler.
E anlat Nursema, azıcık dedikodu ver.
Yani ne anlatayım işte beni yaşlı, senden yaşça büyük, bir de çirkin bulmaları dışında her şey idare edilebilirdi.
Ya hadi. O sözde helal maddeli botoks kraliçeleri seni yaşlı buldu. Sen de buna üzüldün öyle mi?
Yo, üzülmedim. Çünkü senin de bir aralar düşüncen böyleydi ya. Hani sen sarışın manken seviyordun.
Nursema, delirme. Ben bir tek seni seviyorum. Ve bu saatten sonra da sarıyla ilgili olan tek bağlantım sana aldığım çiçeklerin rengi.
İyi hadi bakalım.
Ya şöyle be. Gül. Ne bakıyorsun sen o kaknem kadınlara? Onlar kurban olsun sana. Annemin yalakası onlar. Sırf ona yaranmak için sana böyle söylemişlerdir.
Yok şimdi kayınvalidem Allah var beni ezdirmedi. Hatta korudu.
Vallahi Nursema, annem öyledir. Buna alışsan iyi edersin. Yani dışarıda över. Gelinim şöyle, oğlum böyle, yerlere göklere sığdıramaz ama evde bire bire kaldım mı adamı mahveder. Delirtti kız beni bu. Vallahi ben bu yaşıma kadar acaba annem beni seviyor mu, <laughs> sevmiyor mu diye diye geldim.
Senin günün nasıl geçti?
Şu an çok iyi işte. Gelince eve seni görünce işte yorgunluk falan yok, hak getire.